Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk Telekom hattı veya altyapısına bağlı, Türk Telekom altyapısına bağlı tüm hatlar için pttcell, bimcell, teknosacell, pocell hangisine bağlıysanız veya direkt Türk Telekom müşterisiyseniz bu internet ayarını telefonunuza bir sefer dahi olsa mutlaka yapmalısınız. Genelde cep telefonları çoğu otomatik alır ama bazı arkadaşların telefonlarında şuna rastladım. Bu ayarları otomatik almamış ve şebekede veya internette çekme sorunları yaşıyor. Bu sorunları gidermek için bu ayarı mutlaka yapmalısınız arkadaşlar. Hatta biz hem internet hem MMS veya toplu ayar şeklinde görünüyor. Nasıl yapacağımızı anlatıyorum. Telefon yerine geliyoruz. Yıldız yıldız 124 kareye tuşluyoruz. Ara diyoruz arkadaşlar. 9 diyoruz. Devam diyoruz. Burada 6 servisler gönder diyoruz. Herhangi bir ücret falan ödemiyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir para, bir şey talebi yok. Bunda çok sorular da geliyor. Sadece ayar istiyoruz telefonumuza. 5 diyoruz. Ayarlar gördüğünüz gibi göndere basıyoruz. Burada bir internet ayarıdır arkadaşlar. Sadece internet ayarı yapacaksanız bu şekilde biri tıklayabilirsiniz. Genelde ben size tavsiyem, hiç yapmadıysanız 3'ü tıklayın. Toplu ayar yapılsın. 3'e basıyorum. Gönder diyorum. Ayarlarınız SMS ile bildirilecektir. Markanız, modeliniz Samsung J7. İptal deyip buradan çıkabiliriz arkadaşlar. Bu aşamadan sonra ben birkaç sefer yaptığım için bana SMS gelmiyor. İlk defa yapıyorsanız size SMS gelecektir. Ayarlarınız toplu bir şekilde yapıldı diye SMS gelir arkadaşlar. Bundan sonra da internet ve MMS ayarlarınız yapılmış olur. Tüm akıllı telefon kullanan arkadaşlar için bu ayarları, hatta akılsız telefon kullananlar için de bu ayarları yapmaları önemli arkadaşlar. Bu ayarı hiç yapmadıysanız mutlaka yapın. Türk Telekom'da internet ayarlarını bu şekilde alabilirsiniz. Veya alt ağlarında alt hatları, yani dağıttığı hatlar BİM, teknosacell, pocell, bimcell gibi hatlarda bunlar da yapabilirler. Diğer hattı kullananlar Turkcell veya Vodafone olan arkadaşlar da müşteri hizmetlerinden veya nasıl yapılıyorsa müşteri hizmetlerini ararsanız yardımcı olurlar. İnternet ayarlarımı almak istiyorum, İnternet ayarlarının yapılmasını istiyorum derseniz Size yardımcı olurlar. Bu ayarlar dediğim gibi genelde yapılmış olarak gelir. Ama bazı telefonlarda rastladım. Huawei veya Xiaomi telefonlarda denk geldi. Başka markalarda da olabilir arkadaşlar. Bu ayarlar otomatik gelmemiş olabiliyor. İnternet şebeke sorunu yaşıyorsanız hattınızda 4.5G var ama doğru düzgün çekmiyor. İnternete hızlı bir şekilde giremiyorsunuz. Sorun yaşıyorsanız büyük ihtimalle sorun budur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.